Öfkelenirseniz susun diyor, oturun diyor, oturuyorsanız yatın diyor veya kalkın bir abdest alın diyor. Şeytan ateşten yaratılmış, damarlarda dolaşıyor, abdestle sudur, su ateşi söndürür. Ama ve lakin başa geldiği zaman Allah muhafaza buyursun, buna tahammül etmek çok zor. Küpü küllüğü kırdıktan sonra öfkemiz geçiyor ama neye yarar? Efendim geçti borun pazarı. Ancak bir, iki, üç başımıza bu tür şeyler geldiğinde kendi kendimizi kınamalı. Ne zaman adam olacaksın, ne zaman ahlaklı olgun bir Müslüman olacaksın diye kendimizi böyle hesaba çekmeliyiz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Evden çıkan bir insan her şeye maruz kalabilir. Hadis-i şerif bir de bize bunu hatırlatıyor. Hazırlıklı olun diyor. Birdenbire hazırlıksız yakalanırsanız aşırı tepki verirsiniz. Ama hazırlıklı olursanız kendinizi hazırlamışsınızdır. Bilinçli bir şekilde savarsınız. Aman Allah'ım. Bu çok önemli bir nokta yani. Düşmana hazırlıksız basmakla göz göre göre üstüne gitmek arasındaki farkı bilirsiniz. Allahümme, ey Allah'ım, inni hiç şüphesiz ki ben eûzü bike sana sığınırım. Yapılacak iş bu. Senden başka güç ve kuvvet yok. La havle ve la kuvvete illa billah. Neyden? En ezille, ayaklarımın kaymasından, hata etmemden, ev adıyla dalalete düşmekten, ev azlime bir başkasına zulmetmekten, ev ya da uz, uzlam bana birisinin zulmetmesinden sana sığınırım. Yani zalim gelir, sana çatar, canını sıkar, malına zarar verebilir, şeref haysiyetini yara, e, rencide edip yaralayabilir. Bunlar hoşa giden şeyler değil. Allah'a sığınmak lazım. Bu Allah'a sığınma duası psikolojikman bizi böyle bir olayla karşılaştığımız zaman ne yapacağımızı da öğretiyor. Allah'a sığınmak. Ev eç ile cahilce hareket etmekten, ev üç hele aleyh ya da bana cahilce davranılmasından sana sığınırım. Evet. Bir zaman İmam Hatip Lisesi'ni yeni bitirmiştim. Üç aylık bir kursumuz vardı. Biz üç ay katıldık daha doğrusu. Bolu Eğitim Merkezi'nde. Orada bir camiye gittim. Bir hoca efendi vaaz ediyor. Aman Allah'ım, ne kadar güzel vaaz ediyor adam. Vaazının bir yerinde dedi ki, sizin üstünüze dedi bir köpek gelse, bacağınızı ısırsa siz de onun bacağını ısırır mısınız? <laughs> Yapmayın. Sonra köpek üstünüze doğru geliyor. Ne yaparsınız? Bunu daha sonra bazı velilerin menkıbelerinde de okudum. Allahu alem. İşte taş alır vurur, kar etmez gene gelir diyor. Sopa alırız gene gelir üstünüze diyor adam. Ondan kurtulmanın başka bir yoluna bak. Ne yaparsınız? Birisi söylüyor veya kimse bilmiyor, kendisi söylüyor, unuttum. Diyor sahibine seslenirsiniz. Sahibi çıkar da köpeğine hoş dur dedi mi orada durur diyor. Onun için değerli kardeşlerim, Allah'a sığınmak en güzeli bu.